Demokrasi ve laikliği bize okullarda güzel bir şeymiş gibi anlatıyorlar. Demokrasi ve laiklik gerçekten nedir, açıklar mısınız? Tabii bu bir ideoloji. Çok kısa bir şekilde anlatmak zorundayım. Bu kadar kısa olmaz elbette. Ana hatlarıyla demokrasi bazı yönleriyle İslam'a uygun olsa da bazı yönleriyle uygun değildir. Demokrasi babadan oğula geçmemesi, seçim yapılması ve bir takım özgürlükler, fikir özgürlüğü gibi bir takım özgürlüklerin verildiği rejim. Padişahlık değil, cumhuriyet, babadan oğula geçmez ve diktatörlük değil, özgürlük olan bir sistem. Ancak İslam'a uyan bir iki noktası varsa da uymayan bir sürü noktası var. Demokrasilerde evet seçim sandığı var, İslam'da da var. Ama İslam'da herkes milletvekili olamaz. Ehliyet şartı vardır. Demokraside böyle değildir. Ehliyet şartı yok. Partiler onu aday gösterirse olur. İsterse hain olsun, isterse cahil olsun, milletvekili olabilir. Ehliyet şartı yoktur. Halbuki İslam'da ehliyet şartı var. Aynı olan kısmında bile farklılık var demek istiyorum. Fikir özgürlüğü, evet İslam'da da var. Yahudisi, Hristiyanı, diğerleri kendi dinlerine göre yaşayabilir. İslam buna müsaade eder. Hesabını sonra Allah soracaktır. Bu dünyada müsaade edilmiştir. Ancak İslam'da özgürlüğün bir sınırı var. Fikir özgürlüğünün de bir sınırı var. Diğer özgürlüklerin de. Mesela İslam'da evet özgürlük var ama içki gibi, kumar gibi, faiz gibi, zina gibi, travesti olmak gibi, homoseksüel olmak gibi, uyuşturucu gibi bir takım şeylere müsaade edilmez. Evet İslam'da özgürlük var ama özgürlüğün sınırı var. Demokraside özgürlüğün sınırı yok. Demokraside bütün haramlar serbesttir. Demokrasiyle İslam bir iki meselede uyuşuyor diye aynıdır diyemeyiz, kendi kendimizi kandıramayız. Bizi bu şekilde kandırmak istiyorlar. Diğer taraftan laikliğe gelince, laiklikte de Din ile devlet işleri birbirinden ayrıdır. Kıymetli kardeşlerim, şu anda Avrupa'nın bile birçok devletinde laiklik anayasada yoktur. Ve birçok devletin anayasasında dini yazar, laik demez. Dini Hristiyanlıktır ya da Protestanlıktır ya da Ortodokstur ya da Katoliktir diye yazar. Dünyada bu kadar devlet var. Bildiğim kadarıyla 3 devlette sadece laiklik vardır anayasalarında. Yani sizin o gavur dediklerinizin bile anayasasında laiklik yok. Müslüman olmayanlar bile gene bir dinleri var, onu yazıyorlar. Laiklik sonuç itibariyle dinin referans alınmamasıdır. Bir kanun konulacağı zaman dine bakılmamasıdır. Din ne diyor o meselede? Hiç bakılmaması ve dikkate alınmamasıdır. Din sadece şahısla Allah, kişiyle Allah arasında bir inanç ve ibadet olarak değerlendirilir laiklikte. Halbuki İslam'a göre Kur'an'ın hükümleri dünya için gelmiştir ve dünyada uygulanmak üzere gönderilmiştir. O halde bu hükümlere ya diyecekler ki laikler, ya diyecekler ki Kur'an'ın hükümleri yanlıştır. Ya diyecekler ki Kur'an'ın hükümleri bu zaman için değildir. Ya diyecekler ki Kur'an'ın hükümleri Araplar içindir. Onlara geldiği için. Buna benzer bir şey söyleyecekler. Söylesinler hangisini söylüyorlarsa. Kur'an bu zaman için değildir mi diyorlar? Ne diyorlar? Kur'an kıyamete kadar mı? Kıyamete kadar geçerli mi değil mi? Geçerli. Ne diyorlar söylesinler. Bunu söyleyemezler. Çünkü Kur'an kıyamete kadar geçerli. Tamamı, bütün hükümleriyle, belli bir kısmı değil. Ve Kur'an'ın temel inancı la ilahe illallah'tır. Tevhiddir ve tevhid ne demektir? Allah'ın dediği olmalı demektir. Ondan başka ilah yok. La ilahe illallah. Ondan başka otorite yok. Dolayısıyla Allah'tan başkası hüküm koyamaz. Allah'ın hükümlerine aykırı hükümler koyamaz. Ne diyorlar söylesinler, açık konuşsunlar. Allah'ın hükümleri o zaman içindir, bu zaman için değildir diyorlarsa desinler. Diyemezler. Kur'an kıyamete kadar geçerlidir. Allah'ın hükümleri o toplum içindir, Araplar içindir, bizim için değildir diyorlarsa desinler. Diyemezler. Kur'an bütün dünya için gelmiştir. De ki inni Resulullah ileykum cemi'a. Hepinize gönderilmiş peygamberim ben. Öyle söyle. O halde bunu da söyleyemezler. Kur'an'da hata mı var diyorlar. Çıksınlar söylesinler. İnsanları aldatmasınlar. Müslüman değillerse çıksınlar söylesinler. Allah'ın kelamında hata var diyorlarsa çıksınlar. Bunun dışında ne diyorlarsa çıksınlar söylesinler. Ne diyorlar? Konuşmuyorlar. Söylemiyorlar. Gerçek kimlikleri ortaya çıkmasın diye takiye yapıyorlar. Adını laiklik koymuşlar. Kimse bilmiyor laiklik ne. Tarifi bile yok dünyada laikliğin. Türkiye anayasasında var. Bir iki tane daha devlette var. İrlanda ve İngiltere olabilir. Bir iki devlette daha var sadece. Ve tarifi yok dünyada. Böyle bir şeye göre anayasa meydana getiriliyor. Ve diyorlar ki din kamusal alana karışamaz. Niye sen karışıyorsun? Allah mı karışamıyor? Allah senden daha mı az yetkili? İnsanların dediği oluyor, Allah'ın dediği olmuyor, öyle mi? Bu insanın haddini aşmasıdır. Bu insanın ilahlık taslamasıdır. Allah'ın ne dediğine bakmaz ama kendisinin ne dediği önemlidir. Mesela siz deseniz ki bence şöyle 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 deseniz bir şey demezler. Çünkü siz kendi görüşünüzü söylüyorsunuz. Demokraside fikir özgürlüğü varmış. Siz bence deseniz bir şey demezler. Ama Allah buyuruyor ki dediğiniz zaman Allah'a karıştırma diyorlar. Bu ne demek? Benim görüşüme saygılısın, Allah'ın hükmüne saygılı değilsin, öyle mi? Ben Allah'tan daha mı iyi biliyorum ki bana saygı duyuyorsun da Allah'ın hükmüne saygı duymuyorsun?
Nasıl ayıracaksınız kamusal alanla şahsi hayatı? Nasıl ayıracaksınız? Mesela diyelim ki askeriye kamusal alan, polis teşkilatı kamusal alan, üniversite kamusal alan, hastaneler kamusal alan. Şimdi mesela başörtüsü meselesini hatırlayın. Oralarda müsaade etmeyiz diyorlardı. Çalışanlara müsaade etmeyiz diyorlardı başörtüsü için. Şimdi ben soruyorum. Kamusal alanla şahsi hayatı nasıl ayıracaksınız? Mesela ben Müslümanım ve diyelim ki askerim. Askerde siz bana mesela domuz eti mi vereceksiniz? Yemeğime domuz eti mi koyacaksınız? Orası kamusal alan. O zaman benim yemeğime domuz eti koyacak mısınız mesela? Kamusal alan mı diyeceksiniz? Yani ben orada Müslüman değil miyim? Ben her daim, her vakit, her yerde Müslüman değil miyim? Para kazanırken Müslüman değilim, öyle mi? Askerlik yaparken Müslüman değilim, öyle mi? Mesela sen benim yemeğime domuz eti koyacak mısın? Söyle. Domuz yağı koyacak mısın? Söyle. Kamusal alan. Yani kamusal alanla şahsi hayatı ayıramayız birbirinden. Ben burada da Müslümanım, evimde de Müslümanım, askerlik yaparken de Müslümanım. Memurluk yaparken de Müslümanım, talebeyken de Müslümanım. Nasıl ayırabilirsin bunu? Laiklik bunu ayırmayı emrediyor. O zaman Allah'ın hükümleri olmayacak, insanların hükümleri olacak. Neden? İnsanlar Allah'tan daha mı iyi biliyor? Bu nasıl bir anlayış? Bunu kabul etmek mümkün müdür?